Dün olduğu gibi bugün de esasen kendi adıma mutlu olduğum günlerden biri diyebilirim. İlçe başkanı olarak. Bugün gelecek kongrede aday olan, aday olmak istediğini deklare eden yol arkadaşım Metin abi'nin adaylık açıklaması var. Dolayısıyla çıkmış olduğu yolda eğer demokratik yolda yapacağım bir seçimi kazanırsa sonuna kadar kim seçilirse seçilsin arkasında olacağımı buradan taahhüt ediyorum.
Bildiğiniz üzere mevcut başkan Aykut Süt yönetiminde 4 yıl boyunca gururla ilçe yönetiminde yer aldım. Emek, çalışma, görev disiplini dahilinde her şeyin içerisinde bulundum. Parti içinde barışı sağlamak için elimizden geleni yaptık. Ben sizin desteklerinizle buradayım. 4 yıl boyunca sağladığımız parti içi barışı en üst noktaya taşıyacak yerel seçimlere partimiz adına mücadele edecek, Cumhuriyet'in ve Atatürk'ün evlatlarını ön plana alan insanlarla doğru zamanda doğru dili kullanarak Mart ayında yapılacak yerel seçimleri kazanacak bir kadroyla hep beraber sizlerle yürümek istiyorum. Bu nedenle ilçe başkanlığına adayım. Kendimi fazla anlatmama gerek yok. Beni tanıyorsunuz. Mücadeleci, çalışmayı sevdiğimi, başarılı olmak için elimden geleni yapacağımı biliyorsunuz. Bu anlamda aday oldum. Yeni seçilecek yönetim kurulu arkadaşlarımla yerel seçime hazırlanmak istiyoruz. Yerel seçimde de iddialıyız. Cumhuriyet Halk Partisi'ne tekrar Karasu Belediyesi'ni kazandırmak istiyoruz. Bunun için elimizden geleni yapacağız. Dün adaylığını açıklayan arkadaşıma da hayırlı olsun, başarılar diliyorum. Siz değerli üyelerimize, büyüklerimize teşekkür ediyorum. Buraya geldiğiniz için, bize destek verdiğiniz için.